Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden 1. Fırat'ın suyunun kesilmesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'nin çıkışını haber veren 600'den fazla alamet bildirmiştir. Bu alametlerin hepsi Hicri 1400, miladi 1979'dan itibaren gerçekleşmiştir. Hadisler gerçekleşerek sahih olduğunu ispat etmiştir. Yüzlerce alametin arka arkaya belli bir zaman dilimi içinde gerçekleşmesi 1400 yıldır ilk defa bu yüzyılda olmuştur. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizesidir. Ancak İslam alimlerinin büyük kısmı bu mucizeleri gizlemekte, anlatmamaktadır. Bu özenle gizlenen alametlerden biri de Fırat'ın suyunun kesilmesidir.
Fırat Nehri'nin durdurulması Mehdi'nin alametlerindendir.
Hicri 1400'de Fırat'ın suyu ilk defa kesilmiştir. Fırat'ın yatağı ilk kez kuruyor. Fırat tarihinde ilk ve son defa 3 gün akmayacak. Üzerinde inşa edilen 210 metre yüksekliğindeki Keban Barajı Fırat'ın akışını kesmiş, böylece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi daha gerçekleşmiş, söylediğini haber verdiği bir olay aynen olmuştur.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Fırat Nehri'nin altın bir dağ üzerinden açılması yakındır.
Yapılan baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir. Baraj betondan dev bir dağı andırmaktadır.
Müteakiben onun için harp edecekler ve her 100 kişiden 99'u öldürülecek.
Her 100 kişiden 99'u öldürülecek ifadesiyle bölgede yaşanacak terör olaylarına da işaret vardır. Görüldüğü gibi olaylar tam Peygamberimizin tarif ettiği şekilde gelişmektedir. Bu mucizevi durumun bazı İslam alimleri tarafından özenle gizlenmesi ise büyük bir vebaldir.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman